Ayak kokusuna son. Sihirli mucize Avrupa'dan sonra şimdi Türkiye'de. Ayak kokusuna son.
Evet sevgili dinleyenlerimiz, canlı yayınımız devam ediyor. <clears throat> Birçok kişinin ortak problemi olan ayak problemi, yani ayak kokusu çeken, ayak kokusundan dolayı müzdarip olan, özgüvenini kaybeden, psikolojisi bozulan bay ve bayanları ilgilendiren mükemmel bir ürün şu anda ayağının tozuyla hattımızın diğer ucunda sevgili Derman'ın hemen yanında elinde tutuyor. Evet, ayak kokusunu tamamen ortadan kaldıran bir üründen bahsedeceğiz. Sevgili Derman, nasılsın? Hoş geldin.
Hoş bulduk kıpır kıpır türküler. Vallahi benim içim ısındı. Araçtan az önce indim. Seni dinliyordum. Türküler çok güzel, şarkılar çok güzel, program çok güzel.
Evet.
Ümit'ciğim nasılsın?
İnanılmaz heyecanlıyım. Tek kullanımda ayak kokusunu tamamen ortadan kaldıran bir formülü yurt dışından Türkiye'ye getirmiş durumdasın. O yüzden hemen sıcağı sıcağına hemen sormak istiyorum.
Evet.
Ayak kokusu nedir sevgili Derman?
Sevgili Ümit'ciğim, ayak kokusu başlıca nedeni bakteridir. Hiç kimsenin görmediği, göremeyeceği bakterilerdir. Ayakkabıda biriken, ayağın en ince gözeneklerine, en ince tabakasına kadar inen bakterilerdir. Bu ayağa yapışma sonucunda ayaktaki derinin gözeneklerini tıkamakla beraber normal ayak yapısını bozmaya, mantara kadar götürür. Tüm bunların sonucunda da ayak kokusu başlar. Ayak kokusu kaçınılmaz bir sondur. Eğer ayağınıza bakmıyorsanız ki bizim ülkemizde biliyorsun Avrupa yaşam standartları, örneğin Avrupa'da bir insan çalıştığı zaman 8 saat çalışıyor. Biz şimdi Türkiye'deyiz. Türkiye'de en az çalışma saati 10-12 saat. Sabah evden çıkıyoruz. Ayakkabıyı giyiyoruz. Sabah saat 8'de çıktık örneğin ki daha erken çıkanlar da var. Akşam saat 8'de 9'da ancak ayakkabı ayağımızdan yeni çıkıyor. Hal böyle olunca ayakta çeşit çeşit bakteriler çoğalıyor, yuva yapıyor.
Sevgili Derman, özellikle uzun yol şoförleri, kamyoncular, tırcılar bu ürüne bayılacaklar. Çünkü tek kullanımda ayak kokusunu ortadan kaldıran bir formül. Bu formül nasıl kullanılıyor peki?
Bu formül çok basit bir şekilde kullanılıyor. Kullanışı çok basit ve bir defa kullanıyorsunuz. Değerli dinleyenler, bu bir pazarlama tekniği değil, bu bir satış tekniği değil. Size diyorum ki ayak kokusundan 5 saat içerisinde kurtulacaksınız ve hiçbir şey yapmadan.
Nasıl yani?
Biz size bugünkü kampanyamızda 49 liraya bir kutuyu göndereceğiz. İçinde 2 adet 2 paket var.
Evet.
49 liraya göndereceğiz. Siz bu bir paketi ikiye böleceksiniz. Yani iki paket var, iki çift ayakkabılık gönderiyoruz biz size. Siz bir çift ayakkabınıza bir paketi yarım yarım bölüştüreceksiniz. Okyanus tozunu 5 saat ayakkabınızı çıkartmayacaksınız.
Yani ben yanlış mı anladım?
5 saat.
Bir kez daha sormak istiyorum. Tek kullanımda ayak kokusu tamamen ortadan kalkacak mı diyorsun?
Komple tarih olacak diyorum. 5 saat içerisinde tek kullanımda bir daha ayağınız hiç kokmayacak.
Tek kullanımda ayak kokusu tamamen ortadan kalkacak. Peki bu ayağa mı uygulanıyor, sadece ayakkabıya mı?
Ayakkabıya uygulanıyor. Ayakkabının içine döküyoruz ve bütün bakterileri temizliyor.
5 saat içerisinde.
İnanmıyorum, inanmıyorum. Tek kullanımda ayak kokunuzu tamamen ortadan kaldıracak mükemmel bir ürünü sizlerle birlikte paylaşıyoruz. Müthiş bir kampanya bekliyorum senden.
Yapalım gözüm, ne demek ya? Yapalım. Kampanya dediğin nedir ya? Aslanım, yiğidim. Koçum, kuzum.
Hay. Bir misafirliğe gideceksiniz, yemeğe gideceksiniz, iş görüşmesine gideceksiniz, kapalı bir ortama gireceksiniz. Muhakkak ayakkabınızı çıkartacaksınız. O yüzden şu anda kara kara ayaklarını düşünenler, ayak kokunuz tamamen gidecek. Mis gibi bir ayağa sahip olacaksınız. Üstelik bir ömür boyunca.
Ümit'ciğim çok teşekkür ediyorum. Esasında şöyle söylemek gerekir. Bizim ürünümüz sadece ayak kokusundan kurtarmıyor. Ayağını bakterilerden ve pisliklerden, mikroplardan arındırıyor.
Hı hı, evet.
Ve bütün bir ömür boyunca bakın sadece 5 saat istiyorum sizden ama ne de olsa benim HD Plus'ım var, ürün garantili, benim ayak kokumu götürüyor deyip ayak bakımını da ihmal etmeyeceksiniz. Şimdi bayanlar diyor ki geçtiğimiz günlerde bir konferansta şöyle bir soru aldım. Bayanların ayağı mı daha çok kokuyor, erkeklerin mi? Bence aynı oranda. <laughs> Eğer kim ayağına bakmıyorsa onun ayağı kokuyor. Bunun bayanı erkeği yok. Benim ayağım tertemiz. Değil efendim. Her gün mutlaka ama mutlaka ayağınızı yıkamak zorundasınız. Biz size HD Plus'ı öneriyoruz. HD Plus garantili bir ürün. HD Plus aldınız, kullandınız, ayak kokunuz gitmedi. Buyurun efendim, ürünü geri iade alıyoruz ve paranızı son kuruşuna kadar veriyoruz.
Yani bunun garantisini de veriyorsunuz.
Dinleyicilerimize bunun garantisini verelim tabii.
Evet, bunun da garantisini de veriyorsunuz. Tabii tabii.
Dinleyicilerimize bunun garantisini verelim. Artı ayak kokusuna son. Hem de ömür boyu. Ayak kokunuz tarih oluyor. Şimdi herkes hazırsa 49 liraya ilk 100 dinleyicimize kampanya başladı. 0216 490 090 0216 490 090. Şimdi bu numarayı arayan herkes sadece 49 liraya, 79 liraya bulunan bu ürünü sadece 49 liraya sahip olacak ve ayak kokusuna son verecek. Hem de 5 saat içerisinde sadece bir defa. Bakın 0216 490 090 0216 490 090. Ben size bir kremden bahsetmiyorum. Kremleri de kötülemiyorum ama krem alıyorsunuz, sprey alıyorsunuz, ayağınıza sıkıyorsunuz, banyoya giriyorsunuz. Bütün etkisi teniniz kuruduktan sonra gözeneklerden kayboluyor gidiyor. Ve sonra 2-3 gün sonra veya bir hafta sonra tekrar ayağınız kokmaya başlıyor. Ben size ömür boyu garantiden bahsediyorum. Diyorum ki 5 saat içerisinde aynı dakika ayak kokunuzdan kurtulacaksınız. Özgür olacaksınız kardeşim, özgür. Sadece 49 liraya ayak kokunuzdan kurtulacaksınız ve aynı çorabı 3 gün, 4 gün, 5 gün giyeceksiniz. Ayağınız yine de kokmayacak ama siz yine de ayağınızı yıkayın. İhmal etmeyin. Bakteriler, her türlü mikroplar ayaktan başlıyor. Kampanya devam ediyor.
Evet.
İlk 100 dinleyicimiz 0216 490 090 0216 490 090. Şimdi arayan herkes sadece 49 liraya sahip olacak. Bir daha da böyle bir kampanya duyamazsınız. Eczanelerde, aktarlarda 79 lira bizim ürünümüz. Şimdi arayan herkes HD Plus'la ayak kokusuna 5 saatte son verecek, ömür boyu son verecek ve bütün bakterilerden, ayaktaki, ayakkabıdaki bütün mikroplardan kurtulacak. Kampanya devam ediyor. 0216 490 090 0216 490 090. Özellikle sormak istediğim bir şey var mı Ümit'ciğim?
Evet, harikasınız gerçekten, muhteşem bir kampanya. Bu arada geçen gün bir aldığım haberle bu özel ürünü Türkiye'de ismini vermek istemiyorum. Bazı ayakkabı üreticileri, fabrikaları bu ürünü sizden temin etmek istemişler.
Biz halktan önce hiç kimseye, bize güvenen, inanan insanları bırakıp hiç kimseye ürün vermeyeceğiz. Öncesinde bunu söyleyelim. Herkese en uygun maliyetle HD Plus'ı ulaştıracağız. Gerek radyo reklamlarıyla, gerek televizyon reklamlarıyla. Az önce dediniz ya, bayanların ayağı mı kokuyor? Serpil Aslan, İstanbul Kağıthane Gürsel Mahallesi'nden.
Evet.
Merhaba, ben 4 yıldır yaşıyorum ayak kokusunu. Hem ayağım terliyor hem de ileri derecede kokuyor. Kullanmadığım ilaç, kullanmadığım krem ve sprey kalmadı.
Aman Allah'ım.
Bitkisel ürünleri bile denedim. Ama HD Plus kadar etkisini görmedim. Daha kullanalı 10 gün oldu. 10 gündür ne ayağımda bir koku var, ne bir mantar, ne de bir kaşıntı. Ayak kokusundan şikayetçi olan bütün arkadaşların denemesini tavsiye ediyorum. Gerçekten HD Plus çok ama çok faydalı diyor Serpil Aslan. İsmail Döner Çanakkale'den göndermiş. Merhabalar Derman Bey. Çok iyi hizmet veriyorsunuz. Gerçekten ben Ayşegül adında bir arkadaşım sayesinde aldım. Turizm işi yaptığım için ayaklarımda terleme sorunum oluyordu. Sipariş verdim. 4 günde geldi. Kullanmaya başladım ve ilk günden itibaren etkisi gözle görülür, burunla hissedilir şekilde faydasını gördüm. Ve benim gibi ayaklarında terleme sorunu, koku sorunu olanlara da tavsiye ediyorum. Kesinlikle HD Plus'ı kullansınlar, faydasını göreceklerdir. Bu ürünü ürettiğiniz için teşekkür ediyoruz demişler.
Sevgili Derman, bu arada canlı yayındayız. Süremiz hızla ilerliyor. Kampanya numaralarımızı bir kez daha paylaşır mısın? Evet, yorumlar da inanılmaz güzel.
Şimdi ilk arayan 100 kişiye dedik, yalnız galiba hatlar çok yoğun. Arkadaşlar işaret ediyorlar bitir bitir diye.
Hatları kilitlemiş durumdasınız yani.
Evet, şu an hatlar çok yoğun. Dinleyicilerinizden ricam sadece çağrı bırakmanız. 0216 490 090 0216 490 090. Arayıp kapatmanız yeterli. Müşteri hizmetlerimiz size geri dönüş yapacaklar. 0216 490 090 0216 490 090. Bakın yine gelen bir mail var, onu da değerlendirmek istiyorum. Müşteri hizmetleriniz çok iyi çalışıyor. Sipariş vermemle beni geri aramaları bir oldu. Bu kadar kaliteli olacağını ve hızlı olacağını hiç düşünmemiştim. Ayrıca ürünü kullandıktan bir gün sonra ne ayağımda bir terleme kaldı ne de bir koku kaldı. Tamamen durdu. Bu ürünü ürettiğiniz için HD Plus'a çok teşekkür ediyorum diyor.
Evet.
Selahattin Pınar Antalya Kaş'tan göndermiş.
İnanılmaz. Türkiye'nin her yerinden sipariş geliyor anladığım kadarıyla şu anda.
Evet, şu an hatlarımız çok yoğun. Değerli dinleyenler, kampanya devam ediyor. 0216 490 090 0216 490 090. Şimdi hemen arayan herkes 79 lira ayak kokusuna 5 saatte son verecek ve sadece 49 lira ödeyerek. Kampanya devam ediyor. 0216 alan kodu 490 090 0216 490 090. Evet, ben çok teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ediyorum sevgili Derman. Kendine iyi bak. İnanılmaz bir formülü Türkiye'de buluşturduğun için ayakkabınıza döküyorsunuz ve ayak kokunuzu tamamen ortadan kaldırıyorsunuz. Efendim denemesi bedava. Yani ürünü alıp kullanın. Çevrenizde ayak kokusu çeken bay ve bayanlar varsa, tanıdıklarınız, eşiniz, dostunuz, ahbabınız varsa bu ürünü ısrarla kullanmaları gerekiyor. İlk 100 kişi ürüne 49 TL'den sahip olacak. 0216 490 090 0216 490 090. Türkiye'nin neresinde olursanız olun bu ürün sayesinde artık özgüveniniz yerine gelmiş olacak. Artık psikolojiniz bozulmayacak. Artık ayak kokusundan dolayı müzdarip olmayacaksınız. Bakın şaka değil gerçek. Türkiye'de ilk kez ayak kokusunu ortadan kaldıran okyanus tuzu dediğimiz bir tozdan bahsediyoruz. Bu tozu ayakkabınıza döküyorsunuz. Tek kullanımda ayak kokusunu ortadan kaldıran ürün hayırlı uğurlu olsun. Hattı düşürenlere, hattı düşürmeye çalışanlara da düşmez demeyin. Şansınızı deneyin. Ayak kokusundan sizler de kurtulun diyorum. Siparişlerinizi vermeye devam edin. 0216 490 090 0216 490 090. Türkiye'nin neresinde olursanız olun kargo, kurye, ulaşım her şey dahil ürüne 49 TL'den sahip olacaksınız. 0216 490 090 0216 490 090 0216 490 090 0216 490 090. Herkese sağlık dolu günler diliyorum.
Ayak kokusuna son. Sihirli mucize Avrupa'dan sonra şimdi Türkiye'de. Ayak kokusuna son.